Ya pas istiyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizlerle birlikte futbol oyunu oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynuyoruz. Oyunumuza geçelim mi? Haydi geçelim.
Geçelim.
Birazdan Karkur videosu da gelebilir. Beklemede kalın. Uzun zamandır sizle görüşmüyorduk. Bugün görüştük sonunda değil mi?
Evet.
Benim kanalda bir şeyler oldu. Sonra çat girdim.
Kanalı çalındı.
Evet, aldık onu. Ben hızlı koşmaya fazla basmıyorum. Uf. Ne güzel aldım. Hadi.
Nasıl bir goldü o?
Rovaşata çek, rovaşata çek, rovaşata çek. Abi balon yap. Kayak mı? Ha. Bir balon yapsa. Süper işte. Adamsın. At bana, at bana. Gel bana, gel bana.
Bana atın. Ben atacağım.
Gül bunu, gül, gül. Ya oyun oynuyor ya. Ver, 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 ver.
Evet.
Ver, ver. Abi bak ileri değil, ver.
Evet.
<clears throat> Yo.
Hayır be, gol oluyordu.
Evet.
Gördün mü?
Kafamdan geçti be.
Oğlum pas versene.
Evet ya, pas vermiyorlar ya. Bana ver ya, bana bana. Of, kayıyorlar. Kim attı?
Nurettin. CM oyuncusu.
Anladım.
Nereye girdik? Nereye girdik? Kaç dakika oldu?
Bayağı oldu. Arkadaşlar uzun video çekmemiz lazım. Oba.
Oğlum sen
Ya nasıl şey yapıyorduk ya? Çalım nasıl atıyorduk? Hangi tuşla?
Q.
Atıyordum bilmiyorum sana. Aa, benden başlıyorlar.
Pas versene.
Hadi hadi ver. Pas verin aynen.
Kaya pas ver bana.
Sana mı vereyim? Sen sağda mısın?
Evet.
Arkada mısın?
Şu.
Verdim.
Ah. Ya oğlum benim ekran çok kaydığı için sana pas verilmiyor. O yüzden.
Hadi. Of. Ha, al al.
Lan çalımı çalıyorum ya.
Gol. Hadi gol.
Az önce birisi osurdu sanki.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim abonem artık 21 oldu.
20. Aynen arkadaşlar. Benim kanal niye çoğalmıyor onu anlamıyorum ya. Benim kanal da çoğalsın değil mi?
Kanka bana abone olabilirsin bak.
Aa doğru. Rüzgar'a da abone olun, 22 olsun. Siz de bana abone olun ve Rüzgar'a abone olun.
Aa dur lan.
Rüzgar'ın kanalı da Rüzgar Çıtaşoğlu.
Evet.
Hem bana hem Rüzgar'a abone olun. Bitti.
Nerede bitti ya?
Hadi resetle. Yok boş ver.
Evet.
Arkadaşlar burada resetleyince daha çabuk donuyor. Aha bak doğdu. Ana ekranda böyle arkadaşlar. Bu ilk baştakini seçiyor.
Bak arkadaşlar benim forvette 98 golüm var. 98 golüm var. 98 golüm var arkadaşlar benim forvette.
Benimki kaç ki? Nereden baktın?
Özellikle değil, istatistikler.
5. Yine de iyi.
Oğlum niye o kadar?
Benim en çok şeyde var. CM'de.
İlk baştaki.
8 tane var benim de.
Forvetim.
Kaleciyim. Arkadaşlar size kaleciyi göstermediydik değil mi iki videoda da?
Aa evet.
Şimdi göstereceğim arkadaşlar. İki videoları gözükmüyor.
Kanka biz bir de şey yapalım mı? 11'e. Bakalım oturacak mı?
Tamam.
Ya da yeni video
Bu videoyu çeker sonra çeker. Tamam, 11 dakika.
ama bitti.
Tamam ya.
Ama biz bitti.
Bir şey olmaz.
Araya çekelim.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
He, belki öyle de olur. Sen çekersin ya. Bilmiyorum ki arkadaşlar. Aynen. Aa!
Last season.
Benim benimki de öyle oluyor bazen bak.
Aha! Ne güzel oluyor ama böyle. Siz kime şaka yapıyorsunuz kardeş?
Ben vuruyorum ya.
Ben hareket etmeyeceğim. Topu izleyeceğim sadece.
Ben
Aa, gittim bayağı. Daha doğru oraya gittim.
Aa.
Abi. Ne yaptıydım ya?
Abi bu forvet.
Uuu, 350 golü var.
Ben buna nasıl Alex o kadar gol var.
Alex gibi. Alex'in kaç golü vardı? Kim attı? 99 mu? Oo arkadaşlar, Rüzgar'da 99 golü var.
100 gol oldu benim.
Bir tane daha gol lazım.
Ya bayağı da.
Bayon mu? Bayan değil, bayan.
Nasıl?
Evet.
Evet.
Dibime gireydin kardeş. Benim? Dibime gireydin.
İşte alırsın.
Ben de koşacaktım, sonra çekildim içeri. Olmadı.
11 mi?
Daha ısınmadım ki arkadaşlar. Ben ısınmayınca oynayamıyorum değil mi? Hadi.
Vurdum.
Uf, çok güzel açtırmalı vurdum herhalde. Gol.
Aa!
Abi. Kalenin çıkmış öyle. Bak dibime girme, seni öldürürüm kardeş. Aa, top orada, top orada, top orada. Dik hadi dik. Ne oldu? O kadar önce dibime giriyor.
Diktim sadece. Çünkü geliyorlar.
Onlar.
Onlar da mı şu an?
Evet. Aha aldık.
Hadi.
Arkaya. Ah! Bak abi. Ya abi ya. Nasıl hile?
Aa, buraya diktiler. Çabuk gelin. Çabuk gelin. Buraya da gelecekler dedim. Tekim ya şu an.
Oğlum ben normalde gol atmıştım.
At. Of. Mükemmel kaydım bu adama. Kaydılar. Nane yedik.
Ya hocam.
Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Attım.
Oğlum bana atma.
An.
Hadi alın. Alın. Hadi asist yapayım bari ya.
Aynen ya. Asist de güzel. Golün yarımı gibi bir şeyler ha. Şöyle biraz kaleden çıkayım ya. Ben normal kalecilikte de öyle yapıyorum. Kaleden biraz çıkayım ileri.
Ya oğlum.
Hadi vurun artık. Vurun. Vur. Vur. Gol. Rüzgarın golü.
Bir gol attık. Başardık. Aa, lan nasıl?
Of. Yine mi geliyordu gol? Yine mi geliyordu gol?
Lan.
Vurmuyorlar ki onlar orada. Korkaklar. Dibime giriyorlar. Ben de ev futbolu bilenler bilir. Ben de onda şey kuzenim öyle yapıyorum. Al. Çok kötü vurdum ya.
Oğlum dur.
Alırsın. Aldı. Vur. Gol.
Hayır.
Geri gel geri, burada adamlar var. Ne oldu? Aha vur vur. 3 gol attı. Bir maçta 3 gol. Çok iyi. Her maça girersen ayda kaç? 31 ile 3'ten
20.
91 gol. Ayda.
91 gol.
Aynen.
Oo. Çok güzel.
Hı hı. Ayda bu kadar golü şey yaparsan. Oha kaydım. Git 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 git. Bayan yap. Bayan yap. Ha. Git bas vur. Pas attım. Asist.
Ha.
Asist.
Asist yapacağım ben abi. Çok vurma.
Vur. Vur.
Hayır ya.
Heh, ver pasını, ver pasını, ver. Pas ver pas. Vur.
Ne saçma goldü lan?
He? Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.
Ve
Aa arkadaşlar video kapanıyor. Hoppa.
arkadaşlar maç bitince mecbur yapacağız.
Ana.